Üstü Genel Kurul Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı seçim sonuçları, kesin olmayan seçim sonuçları elimize ulaşmıştır. Toplam kayıtlı delege sayısı bin üç yüz yirmi üç, oy kullanan delege sayısı bin iki yüz yetmiş altı, geçerli oy bin yüz yetmiş bir, geçersiz oy yüz beş, geçerli oylardan Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel bin yüz yetmiş bir geçerli oyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğindeki ülkemizin aydınlık yarınlara doğru yapmış olduğu yolculukta önderimiz ve liderimiz olarak Türkiye'yi yeni umutlara taşıması dileğiyle partimize, ülkemize her görüşten fikri ne olursa olsun sağcısıyla, solcusuyla, Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle liderliğini yapacak olduğunu buradan beyan ediyor.